Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Şimdi kafa topu oynayacağız. Kafa topu online yükledim telefonuma. Farran iki oyununu sildim. Biraz sıktı. Daha sonra belki tekrar yükleyebilirim. Tamam. Bu ne ya? Daha sonra olacak. Tamam, başlayalım maça. Bir on on beş dakika maç yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle basıyorum ama normalde oyunda basmıyorum arkadaşlar şu yetenekleri. Hadi bakalım. Çok güçlü geldi galiba adam tipinden. Ben soldakiyim zaten. Gösterdi ilk başta. Sağdaki olamayacağıma göre. Daha yeni yükledim. Bir saat falan olmadı arkadaşlar. Hemen de video çekeyim dedim. Hop, büyük kale yaptı, hop. Hayır, atamaz. Atamazsın. Lanet olsun. Attı da. Ben de attım. Çok iyi. Bir tık daha sesini açayım ya şunun. Tamam. Hop, vur vur. Oo, güzel. Adam şimdi şey yer inşallah. Hakem buzlanma verir ona. O vermiyor. Neden onu anlayamadım ben. Güncellenmiş oyun, bir şeyler olmuş galiba. Adam attı ya. Bunu da yedi. Atar yer yani, sorun yok. Hop. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi videoları unutmayın. Önerileriniz falan varsa yoruma yazın. Ne güzel. üç iki yeniyorum şu an. Hop, dört iki. Arkadaşlar ben bu oyunu bir iki sefer daha yüklemiştim. Biraz sıkıyor, oyunu siliyorum. Tekrar canım bunu oynamak istiyor. Yüklüyorum falan. Öyle. Hani biliyorum oyunu. Bayağı bir oynamıştım bir aralar. O yüzden biraz tecrübe var yani. Hop, gol. Evet, birinci maç. Kapat şunu. Evet. Bir yer on on beş dakikadır oynuyorum arkadaşlar. Sağ üstte gördüğünüz gibi para bin beş yüz kırk. Böyle bir tane tip var. Bu zaten sıfır liraya alınıyor arkadaşlar. Ben böyle değişik tipler var. Böyle göstereyim. Gareth Bale galiba şu adam. Bu Neymar olabilir. Çok benziyor. Bunu bilmiyorum. Ama Reus olabilir. Bu şey Lewandowski olabilir. Ha, başka. Vallahi bilmiyorum. Bu Maradona <laughs> diyeceğim geldi. Tamam, geç.
Ribery. Balotelli olabilir. Bu arkadaş. Bu kimse değil zaten. Evet, hemen maçımıza başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi büyük kafa alıyorum. Büyük kale alacağım. Ters yön alacağım. Arkadaşlar ters yönünü de anlatayım. Mesela sağ yön tuşuna bastı. O ters yöne bastınız şuradan. Sağ yön tuşuna bastı adam. Sol tarafa doğru gidiyor. Hani tam tersine oluyor tuşlar. Sağa basarsa sola gidiyor. Sola basarsa sağa gidiyor. O yüzden adam sapıtıyor bir an. O da gol atmanıza yarıyor bazen. Yani adam hemen olayı çözerse zaten boşu boşuna gider yani. Ama sanmıyorum yani. Bana hiç ters yön basan olmadı şimdiye kadar. O attı. Fake yedim. Aa, ters yön bastı. Ters yön bastı. Beyler sol attı. Tuşlar ters şu an. Görüyorsunuz, çok zorlanıyorum. Of, düzeldi. Daha demin ters yönden bahsediyordum. Adam ters yön bastı ya. Ha, atayım şimdi küçük kaleyi de gör. Bak küçücük kale yaptı. Gir içine bir de istersen. Hah, büyüklü. Oh ne güzel. Hop yedi. Aa, çizgiden çevirdi adamı bak sen. Ballı, ballı, şekerli. Hadi girer. Evet. on beş tatilde geliyor. Bu arada gol yedim. on beş tatilde geliyor arkadaşlar. Şimdiden tatiliniz mübarek olsun. İyi tatiller geçirin. Ama ters yön mü bastı diye baktım da bir daha zaten basamaz. Hop attım. Ay hoppa. Adam çok değişik hareketler yapıyor ya. Hı, al. Yersin bak sen öyle. Hop. Allah girim girdi la. Ya son anda değil miydi o? Neyse ikinci maçı da yaptık. Şundan çık. Hadi gel bir daha oynayalım. Evet. yüz yirmi birinci adam. Güzelmiş. Büyük kale ters yön. Büyük kafa. Arkadaşlar bunları alıyorum ama hani çok çok gerekliyse kullanıyorum. Hani harcamak istemiyorum onları. Çünkü e, bayağı bir paraya alınıyor onlar. Hani o kadar para vermeyeyim diye kullanmıyorum. Daha hiç kullanmadım zaten.
Bir başlangıçta bir tane mecbur kullandırıyorum. Ondan başka hiçbir şey kullanmadım. Zaten kullanmam da galiba. Hani böyle bin liralık turnuvaya falan girersem açarım, hepsini kullanırım. Yenmek için. Hop, vur bakalım. Hadi. Ya. Bu arada Bursasporluyum ben. Hani o kadar fanatik olmasam da Bursasporluyum. Bursa şehrinde yaşıyorum. Yani mantık olarak yani böyle. Adımı neden Samin koyduğumu bilmiyorum. Sol üstte yazıyor. Öyle mesela Clash of Clans'a da H D F koymuştum. Yani böyle isimler sallıyorum arada. Hani o ne falan demeyin gördüğünüzde. Arada arada hep böyle sık sık çekebilirim böyle oyunlar. Belki serisini başlatırım. Bu kafa topunu Burak'la oynamayı e, Burak'la oynayabilirim. Burak'la oynamayı düşünüyorum. Kerem yüklerse telefonuna Kerem'le de oynarız. Enes'i bilmiyorum. Enes'ini izler olmazsa bize. İzleyici kitlemiz. Hop. Öyle değişik değişik oyunlar çekip atacağım. Arkadaşlar yine video bayağıdan beri gelmedi. üç dört gündür galiba gelmedi. Neden oldu ben de bilmiyorum. Video çekeceğimi unuttum. Hem sınav sınavlar okundu böyle o stresle falan yani. Ama hani düzenli atmaya çalışacağım yine videolara. Her gün. Bir tane veya iki tane. Veya iki günde bir tane veya iki tane atacağım. Allah Allah, benim bağlantı full ya. Üç çekiyor bağlantım. Nasıl böyle bir şey oluyor? Hadi gol girsin o bak. Bak gol girsin o. Heh, girdi. Allah. Of, reflekse gel. Vur. Vur kızıma. Vur kızım hadi. Hop. Arkadaşlar böyle değişik değişik uygulama indirip tanıtabilirim o uygulamayı. Hani böyle işsizlik eseri uygulamalar falan. Böyle indirip onları tanıtabilirim. Böyle bir şey düşünüyorum da ilk bulması bulmamız lazım o uygulamayı. Bir bugün bakayım ben. Bulurum inşallah. Zaten on on beş dakikada video renderlanacak sanıyorum inşallah. İnşallah renderlanırsa güzel olur. Hemen siz de görürsünüz videoyu. Gol. Hadi çık oyundan be. Yeneyim seni beleşe.
Hı, gitti adam. Gitti. Bay bay. Bay. Arkadaşlar oyundan çıktı adam. Yani direkt bana para geliyor. <coughs> Böyle devam edelim. Hadi bakalım. Hadi. İkimiz de Android'den oynuyoruz adamla. Asaf sıfır sıfır dört ile. Adam manyak. Adam böyle geliyor bana. Adam kafayı yemiş ha. Adam böyle geliyor bana ya. Nasıl yapıyorsa. Atıyor da bir de. Hop. Hop. Gol. Ya böyle gelinmekle bir şey olmuyor kardeş. Yenilecek şimdi, görecek adam. Hop. Yine asfalt videosu atacağım inşallah arkadaşlar. Asfalt sekiz. Eza. Ah ah. Girmedi. Heh, girdi. Adam delirmiş adam. Adamın beyni üşümüş. Beyni yok adamın. <coughs> Hayır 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 hayır. Güzel. Hoppala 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 hoppala. Hadi vur. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vurmuyor. Arka tarafta seyirciler var beyler. Çok güzel onlar da. Adamın hiç adamı seyretmeye gelen yok ya. <coughs> İşte benim de üç destekleyen taraftarım var. Bu adamları adamları ben yeniyorum ya, taraftar sayısı da artıyor arkadaşlar böyle. Mesela bakalım bende kaç taraftar var şu an. Bende on üç taraftar oldu. Artı bir eklendi taraftara. on üç taraftardan geliyor bazen. Hani bazıları geliyor. Ben öyle biliyorum. Hepsi gelmiyor. En son elde de bir tane beş yüz liralık maça gireceğiz. Ödül de dokuz yüz lira olacak. Ben bir kere girdim, kazandım. O zaman şu yetenek, özel yetenekleri de kullanacağım o zaman. Özel güç. Of. Ya bu böyle arkadaşlar çok bana şey kolay geliyor şu an.
Hani kendimi övmek gibi olmasın ama harbi şu an hani bot bot da çıkmaz ya. Çıkmıyor kalesinden. İlk, ilk maçta bot da çıkmaz. Bu da aynen öyle. Sanki bok bok diyorum. Tövbe tövbe. Bot. Hadi sen bana gol at. Aferin diyeceğim sana. Şimdi atar. Adam yarı sahadan çıkmıyor beyler. Adamda bir sorun var herhalde. Aha attı. Helal lan sana. Helal lan sana. Hop. Helal lan sana. Adam çıkmıyor. Ben de çıkmayacağım. Bakalım ne yapacak. Hayret çıktı. <laughs> Adam takla atladı. Hop. Hoppala. yedi bir. Hop. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Allah. Vuramadım. O Allah. Of. Fena. Fena kendi kaleme gol atma keyif. Oba. Oba. Yeah. Benden hiç taraftar yok beyler şu an. Adamdan bir tane taraftar var. Hani ki, taraftar keyfine bakıyor. İstiyorsa geliyor, istiyorsa gelmiyor. Böyle elametli bir şekilde on bir oldum. Havada kaldım. Evet, şimdi son maçımızı da yapalım ve videomuzu bitirelim. Evet. iki bin kırk param, on dört seyircim, on sekizde puan yazıyor. Ben onu bilmiyorum. Ne olduğunu daha çözemedim ben. Maç yapıyoruz. Şu sol altta mavi şeyin giriş ücreti beş yüz lira yazıyor. Mesela bunda ücretsiz. Bedavaya giriyorsun. Kaybedersen altmış lira ödüyorsun adama. Bunda giriş ücreti beş yüz lira. Hani kaybettim mi bir şey olmuyor. beş yüz adamla ikiniz veriyorsunuz. Kazanan dokuz yüz lira öder. Kaybeden zaten beş yüz liraya kaybetmiş oluyor. Hadi bakalım girelim. Kaybetmeyelim de ne olursa olsun şimdi. Eyvah adama bak sen. Adama gel. Ronaldo şeyi almış adam. Büyük kale ters yön. Ters yön almayacağım. Büyük kafa. Küçük kale alacağım. Daha çok hani savunmayla gol atmaya yöneldim şimdi. Ters yön falan adama işlemez. Yenmek istiyorum bu maçı. Hop. Allah. Adam biraz iyi gibi. Hop. Döndü. Döndü. Ulan. Nasıl girer ya? Adama girmiyor top. Zaten neden girsin ki adama top? Evet, gol.
Allah Allah. Ne bassam ben buradan? Büyük kale var. Sonlarda basacağım. Hani sonlarda adamın hem moralini bozayım. Hem son dakikalarda. Hop vur oğlum. Haydi girme. Ya. Yapma. Yapma. Kurban olayım. Bir adam atıyor, bir ben atıyorum ya. Ne kadar da proyuz. <laughs> Adam attı, şimdi bende sıra. Bende sıra lan. Ben atacağım şimdi. Bak ben attım. Şimdi adamda sıra ama atmayacak o. Muhahaha. Hayır atamazsın. Ben attım evet. Bu kadar da proyum. Ya. Oğlum bak yürü git. Ben kazanayım bak, video çekiyorum o kadar. Video çekiyorum. Uza. Uç uç uç. Mecbur atacağız artık. Böyle atacağız yani. Aha bas büyük kafa bas. Lan girmiyor top. Lan gir. Oh be. Hah, küçük kalede bas. Oh mis. Oh mis. Oh mis. Allah girmesin de o küçük kaleye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Haydi. Girmedi. Girmedi. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. İki dakika bir şey baktım. Ya beş yüz verdik. dört yüz elli dört yüz elli paylaştırdı ya. Adaletsizlik, elli liramızı çaldılar ya. Neyse çıkalım. Böyle arkadaşlar. Böyle bakabiliriz. Mesela ben adım neydi lan benim? S S Amin mi galiba? Ben kaçıncıyım ki acaba? Ben yedi yüzlerdeydim ya. Evet bakalım kendime bakayım. O gidene kadar bir dakika. Oo ben iki yüz on üçüncüymüşüm. Yine iyi, kötü değil ya. İşte böyle kampanyalar oluyor arkadaşlar. Sağ altta gördüğünüz gibi kırmızı bir şey var. Basıyorsunuz iki lira mesela kampanya on bin lira veriyor. Evet arkadaşlar, oyunlarım böyle. Evet arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar. Öbür videolarımda görüşürüz. Bay bay.